Ya bunların hastalığı abi kırılmama yani. Bunlar da 5 sonu yap bu araba. Şu an ben çıkayım seninle beraber. Oturayım otobanda.
İstersem kırarım diyorsun.
Atıyorum 3'te oturayım.
Kıracağım diyeyim, kırarım diyor.
3'te oturayım. 4, 5, 5 sonunda %99 virgül kırılacak.
<laughs>
Adım kadar eminim ya, kırılacak yani. Çünkü bu araba limit açık değil ama gene kırılacak. Bunun şeyi bu yani, hani 6 vites yapmışlar ama 4 sonu gör bırak.
Aynen altı.
Zaten 4 sonunda 2.25 bitiriyor araba. 4'ün sonunu gör.
Çok güzel tarif etti ama. 3, 4, 5 yapıştır.
Aynen.
Yok. Ama bir otur abi, zaten arka taraf iptal.
<laughs> Kömür santrali gibi de.
Arkada kimse kimseyi görmüyor. Yaz ayını düşün. Sıcak, rüzgar yok.
Ha.
Bir oturuyorsun, duman orada 5 dakika kalıyor zaten.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yanımızda Tayfun var. Polo Cup videomuzu çok beğendiniz. O yüzden Tayfun da bize ulaşmıştı. Dedi ki abi aynı arabadan bende de var. Fakat bazı değişik donanımlar var bende. İlgilenirseniz sizi misafir etmek isterim dedi. Biz de bugün geldik, Çorlu'dayız Tayfun'un yanında. Hatta onun garajındayız. Hemen sözü sana bırakayım Tayfun. Tabii ki bu arabayı hani nasıl aldın, niye aldın, bu arabaya bakıyor muydun yoksa başka bir araba bakıyordun? Bunu mu almaya karar verdin? Biraz alış hikayenden bahset. Bir de neler farklı onları da duymak isteriz senden.
Abi öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu arabayı ilk alma amacım, bende bundan daha önce Leon vardı. O beni tatmin etmedi hız konusunda. Ekunation bayi Cem Sağcı bu arabayı almam için hani bana bir teklif sundu. Böyle bir araba var, alır mısın diye. Ben de düşündüm. Biraz bir 10 gün kadar düşündüm, bekledim. Araba da ilandaydı zaten. Sonra almaya karar verdim. Aldığımda da üstündeki setup'ı biraz beni yordu. Yani işte ufak tefek eksikleri vardı. Onları tamamladım. Komple işte motorunu, işte rektifiyesini, her şeyini kendim özel şekilde yaptırdım. Burada motor toplama olsun, işte geri kalan her şeyini biz burada kendimiz yaptık zaten. Güzel süreler aldık. Son haliyle 9.4 falan çıktı. Yani gündelik modda.
Hı hı.
Hani full takılı 9.4 falan gibi bir süre aldık. Yani bizi tatmin eden bir süreydi.
Yanlış olmasın.
Yani biraz daha üstüne gitsen herhalde 7,5-8 arasına kadar indirirsin ama o da yorar, değil mi?
Yani o birazcık sökmeye bağlı.
O da yorar.
Yani şimdi bagajı sökmek gerekiyor. Ya ben zaten gündelik mod bindiğim için pek de sökme taraftarı değilim yani aracı.
Aynen öyle. Bu aracın zaten en büyük özelliklerinden bir tanesi hem hafta sonu gazlama arabası olması hem hafta içi gündelik araba olması. Senin eşinle çocuğunla da bindiğin araç sonuçta.
Evet, evet, evet.
Bu şimdi hani Uğur'un arabasıyla mesela Polo Cup bir tane daha çekmiştik. O araçtan en büyük farkı bu aracın içinin tüm trimlerinin olması. Yani bu tamamen bir gündelik ve spor araba karışımı bir araç.
Evet.
İki türlü de seni tatmin ediyor.
Evet, yani ben hem aile olarak yani eşimle çocuğumla istediğim zaman işte atıyorum İstanbul'a atıyorum, oraya buraya gezmeye gittiğim zaman da gidebiliyorum yani. Beni hani biraz yakıt konusunda üzüyor ama yapabilecek bir şey yok ona da.
Artık zaten yakmaya <laughs> öyle bir şey kalmadı zaten o açıdan.
Yakıt konusunda üzmeyen bir şey kalmadı. 1 litre de yaksa üzecek.
Aynen. Güzel. Peki belki şeyden biraz bahsedebilirsin. Şu Uğur'un arabadan bahsetmiştik o gün. Onun yaklaşık olarak herhalde 900 kilo 200-250 beygir bandında bir verisi vardı. Sen de mesela bu 9.5-9.4 saniyenin haricinde bir beygir teknik veri var mı? Kilo ile ilgili bilgin var mı? Ya da arabada mesela farklı ne yaptın? Onu belki bahsetmek istersin.
Şu anki kilosu 970-980 kilo bandında. Çünkü bende orijinal jantları var. Büyük Audi TT 3.2'nin diskleri var. Çelik fren hortumları falan var. Ben de bayağı bir yani ona benim koltuklarım falan takılı. Ben de ona nazaran biraz daha kilo var.
Tabii ağırlık var biraz.
Bir de
Göbekleri kendin yapmışsın galiba.
evet, göbekleri kendim yaptım.
<laughs> Güzel olmuş, eline sağlık.
Evet. Orijinal Polo Cup jant onlar.
Evet, tamam, güzel gözüküyor.
Evet. Setup olarak üstünde 2265 GTX turbosu var. Kadir Besli tarafından yapıldı. Intercooler'ı var. 12 litre intercooler var aracın üstünde. External wastegate, Koç Boynuz manifold, komple 71'lik düz boru var. Ahmet Fidex performans yapmış. Yani herhangi bir sıkıntım yok. Şu an gündelik modda da 280-300 band arasında çok rahat binebileceğim bir araç.
O zaman isterseniz bir kaput altına da bakalım. Bu kadar özellikten bahsettik. Nasıl görünüyor? Hani arkadaşlarımız da görmek isterler. Bir kaputu da kaldıralım, görelim diyorum.
Açalım, açalım.
Şimdi kaput altında anlatacaklarımıza geçelim. İçeriği bir tarif et bakalım.
Şimdi komple 60'lık turbo hortumlarımız, Big emme manifoldumuz, Big egzoz manifoldumuz var. Silindir kapağında port polish, emme egzoz, klima iptali var. Manuel boostumuz, açık hava filtremiz, ekstraları olarak şu an bunlar var.
Şuradan da eski rengi Ladies Cup'taki mor renginde görebiliriz. Zaten ilk videoda bahsetmiştik. Bunlar yarış arabaları İzmir ülke pistinde çıkan ve daha sonrasında hepsi ruhsatlandırılıp yeni sahiplerine satılmış durumda. Bu araç da onlardan bir tanesi. Bunun haricinde Türkiye zaten 1.9 dizel Polo girişi olmadı diye biliyorum. Ön taraftan söyleyeceklerimiz bu kadar. Aracın arkasına geldik. Arkası zaten standart Polo Cup. Şu detayların hastasıyız. Arkada 71'lik komple burun var.
71'lik komple
Çiçek paket detayı ve dükkan, Tayfun dükkanı Çorlu Volkswagen. Şimdi biraz aracın içine geçelim. Bir bakalım bu setup almış yürümüş yolda nasıl?
Evet arkadaşlar, geldik test sürüşüne. Şu an aracın içindeyiz. Ben Burak ve Tayfun. İsterseniz başlayalım direkt test sürüşüne. Hem yolda biraz seyir yaparız hem de sohbet etmeye devam ederiz.
Bak görüntü nasıl titriyor. Bronzdan <laughs> dolayı görüntü nasıl titriyor. Bronz tehlike ya. Ama bence yine yapan güzel yapmış.
Evet, o kadar fazla titreme yok.
Çok fazla sarsıntı yok. Şehir içinde yoruyor mu seni?
Biraz yoruyor.
Alıştın mı?
Alıştık artık. Bacak alıştı yani. Bir de fazla sıkamıyoruz şehir içinde. Ağır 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 ağır. Biraz zorluyor ama yapacak bir şey yok.
Evet, bence de yani yine güzel. Zor iş ya bronz işi ama keyifli yani. Eğer sıkıyorsan keyif veriyor. Zaten senin şeyde garajda bahsettik arabanın setup'ından falan.
Evet.
Biraz istiyorsan turbodan bahsedelim. Yine bizim bir önceki Polo Cup'la karşılaştırdığımız zaman senin turbo biraz daha büyük.
Evet, benimkisi.
Daha geç doluyordur. Daha top speed hani odaklı bir araç bu. Biraz daha hani erken gelsin. Şehir içinde de hani ara gazlamalarda keyif versin diye yapılmış bir araçtı.
Evet, evet.
Biraz da hani pist odaklıydı. Senin araç biraz daha herhalde top speed odaklı.
Evet, benim araç birazcık daha hani böyle hani derler ya roll mod. Ya benimkisi 3000 gibi falan geliyor. 2.8 3000 arası geliyor. Geldiği zaman da tam geliyor işte, durdurmuyor, durmuyor yerinde.
Geldiği gibi gitmeyi bilmiyor.
Geldiği gibi gidiyor.
<laughs>
Biraz aşırı geldiği zaman yani 3000 gibi doluyor. İşte 5000 5100 gibi falan da kesiliyor zaten. Yakıt direkt kesiliyor orada. Harici pompa yapmadık. Ya bu kadar yeter zaten. Tatmin ediyor bizi.
Aynen öyle.
Yani bir hibrite göre mesela hibritler 2.1 2.2 gibi falan geliyor. Bu biraz 2.8 3000 gibi geliyor.
Şu an hazır yolu da bulmuşken bir coşkuyu verip ciğerini de görebiliriz.
Evet. Sıkalım.
İmdat!
Gayet stabil şekilde hızlanıyor. Tabii biraz daha fren istiyor olabilir. Şu an asılıyor musun tam?
Ha?
Şu an tam asılıyor musun frenle? Yani biraz daha belki fren isteyebilir ama frenlerde Audi frenleri var demiştin.
Yok. Frenler evet, Audi TT çelik hortum var. Çift pistonlu merkezlerimiz var. Yani fren birazcık şey ama hafif olduğundan dolayı, biraz da araba yüksek olduğundan dolayı yani 200'e kadar geldin.
Durduruyor.
200'den sonra bir frene bastığın zaman ufak böyle sağa sola kaymalar oluyor illa.
Hı hı.
Bir de altı yüksek arabanın.
Tabii doğru.
Basık değil.
Abi ne gördük az önce?
Bir 190 falan gördü, bıraktım yani.
Ne diyorsun ya?
Bir anda gelir.
Tabii.
Bir anda geliyor.
Peki
4 sonu 225'te bitiyor zaten. 4 sonu.
Altı yok değil mi? <laughs>
5-6 kullanmana gerek yok. Bir de şöyle çıkayım istiyorsanız. Ya.
Peki yürüyende neler var? Yani coilover, yay,
Yürüyen evet, önde başaran coilover var. Arkada Maybach'ın spor yayları var. Armut takozları kısa, amortisörü kısa. Başaran güzel bir coil yapmış.
memnunsun yani. Hem konfor odaklı, çok sert de değil aslında.
Memnunum yani, konforu da güzel.
Araç burada güzel.
Koltukları orijinal, rahat. Yani ailenle de gezip dolaşabileceğim bir araba yani. Hem gazlamalık hem de günübirlik, günbelik araç yani.
abi sen gazlamaya başlayınca bir şey öttü. O neydi? Bilmeyenler için onu da.
Ha şu metanol kapalı olduğu zaman motor çok ısındığında metanolü aç diye uyarı veriyor. Yani turbo timer uyarı veriyor buradan.
Evet.
Buna bağlamışlar uyarıyı.
Hı hı.
Oradan metanolü aç, motor sıcak.
Sen kullanıyor musun peki metanol?
Yani çok sıcak havalarda kullanıyorum. Normal böyle kış aylarında kullanmıyorum yani.
Zaten buranın da havası bir kuru soğuk.
Evet. Araba zaten zor ısınıyor.
Bayağı bir soğuk. Aynen doğru söylüyorsun. Bak araba 3000'de 1'e kadar aslında çok böyle patlı hani normal bir şekilde geliyor.
Bir de doldurmadım onu.
Ama
Az önce 3,5 gibi falan geldi.
hani sonrasında çok iyi patlıyor. Gerçekten hani devrini bulduktan sonra bir anda için çekiliyor. Böyle bir koltuğa yapışıyorsun. Tabii ya bu dizel beni ben seviyorum biraz. Dizel güzel.
Bir tane.
Bakacağız artık. Belki bir gün.
Nedir hocam? Tayfun hocam bunun var mı bir satılma durumu ya? Bir şey pazarlığımız olur mu?
Vallahi <laughs> düşünürüz.
Yani projelerin var mı araçla ilgili yoksa yani satarsan
Tamam o zaman.
Yani satarsam hani aklımdaki düşüncem hani Quattro 8'te hani öyle bir düşüncem var.
ne gibi bir şey yapabilirsin?
Diyorum bazen satsam da hani bir 1.8T mi alsam. Bazen de kıyamıyorum satmaya çünkü dizelde hani koşturabilen çok az sayılı insanlar var dizeli koşturan. Yani o yüzden Kararsızım yani o konuda.
İyi bir teklif gelirse el sıkışırız diyorsun.
Yani değerlendirebiliriz. Yani olabilir. Yani.
Dizel ve hacimli motorlu araba gerçekten yani bir şans, ben size söyleyeyim. Çünkü hani en nihayetinde bunu zaten çoğu testte de söylüyoruz. Dizelde çok fazla bu yakıt seni üzmüyor. Bassan da üzmüyor. Ama işte 1.8T motoru aldığın zaman sınırı yok. Üst sınırı yok o yakıtın artık 20-30 geçmiş olsun.
Ben zaten biraz tırsağım, hızda falan çok şey yapamıyorum yani.
Reis seninle bir pist etkinliğine gidelim de bir içini çekeyim arabası.
Ya evet, öyle bir ileri sürüş eğitimi falan. İmdat!
Yürü!
İmdat!
Çok iyi ya, bak o tam devre harika ya.
Abi tam şaka makinesi.
Devri geldiği
Vallahi
Aa!
zaman çok gidiyor.
çok güzel gidiyor.
Çok atıyor devri geldiği zaman.
Arkadaşlar ufak bir
Tayfun teşekkür ederiz ya. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi.
Vallahi
kalp krizi geçirdim arkada. Teşekkür ederim dostum.
Az önce dolduramamıştım. Böyle daha güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
güzel oldu. Bura zaten hani kapalı sanayinin içi olduğu için trafik falan da yok.
Evet.
O yüzden güzel oldu. Vallahi vakit ayırdın. Teşekkür ederiz Tayfun.
Ben teşekkür ederim abi geldiğiniz için.
Aracını getirdin. Emek harcadık. Sağ olasın.
Ne demek.
Barış'cığım.
Teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi unutmayın. Like atın. Abone olmayan artık kalmamıştır diye düşünüyorum.
Reis o zaten 2-3 video önceden kalmamıştı.
Yani o yüzden teşekkür ederiz. Buraya kadar izlediyseniz kendinize iyi bakın.
100.000 abone teşekkürü.
100.000 abone teşekkürünü unuttuk. Çok teşekkürler. 100.000 olduk yakında. Geçen hafta olduk herhalde değil mi?
Bir önceki yani Polo Cup videosundan sonra 100.000 olduk.
O ha, işte 110.000 olduk şu an. <laughs>
Aynen.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.